Selamünaleyküm arkadaşlar. Kale Bıldırcın Süs Tavukları kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz de biraz tıraş falan oldu. <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle beraber süs tavuklarımızın yumurtalarını toplayacağız. Hem de detaylı bir video çekmek istedim sizlere. O zaman videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayan hala abonelerimiz varsa, takipçilerimiz varsa bizi kırarlar üzerler. Bu videoya rekor like bekliyorum. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Evet, öncelikle buradan başlayalım. Anadolu köylü tavuklarımız. Maşallah size. Yine ardından şöyle Türken tavuklarımız, kel Türken tavuklarımız var. Yanlarına da iki tane Brahma attım. Oo. Oğlum ne yapıyorsun sen? Merhaba. Oradan bir ses ki, oradan bir sesler geliyor ama ben ne olduğunu anlayamadım ya. <laughs> Ne kızıyorsunuz hemen? Mustafa abi. <laughs>
Küçük enişteyi suluyor.
Ne yapıyorsun sen?
Küçük enişteyle muhabbet ediyor. Kırılmış.
Aha, Mustafa abi yakaladım.
Parçayı tamir edeceğim. Elimden su içiyor şu anda bak gördüğün gibi. Değil mi küçük enişte? He? Değil mi? Hadi tamam, suyunu içtin mi?
<laughs>
Tamam. Tamir edebiliriz artık. Bura kırılmış, onun tamirini yapacağız şimdi.
Ha, kırılmış, oranın tamirini yapıyorsun.
Aynen kırmışlar. Aynen abicim.
Abi eline koluna sağlık.
Sağ olasın, sen çekimine devam edebilirim yani.
Olsun, yine de nasıl tamir ettiğini görmek istiyoruz.
Kırmışlar burayı.
O Mustafa Usta bu işi de halletti.
Evet. Şöyle ayarımızı da verdik.
Abi emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Hadi gelin gel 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 gel.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs>
Küçük enişte gel buraya.
Arkadaşlar yine
Suyunu içse.
kar yağdı ispençlerimiz. Biliyorsunuz ispençler, sultanlar bizim milli değerlerimiz, milli ırklarımız. Mirasına sahip çık. Yine kar yağdı ispençlerimiz. Burada Isabelli gorinlerimiz var. Kız niye geçtin oraya? Ne yapıyorsun sen orada? Horozumuz, yine tavuklarımız. Burada da yumurtaları mevcut. Isabelli gorin yine sahiplenmek isteyen arkadaşlar bana ulaşabilirler. Yine burada Blue ispençlerimiz var. Blue kar yağdı. Yine portakal ispençlerimiz. Ne? Ne kızıyorsun hemen? Tamam seni de çekeyim ya. Seni çekmiyorum diyeyim bunlar yani. Ne kadar ayıp.
Hadi bakalım.
Yine portakal ispenç yumurtası isteyen arkadaşlar bizimle iletişime geçebilirler. Burada da İmparator. İmparator.
Benim gözdem oğlum. Tamam korkma korkma, seveceğim, korkma. Tamam. Şundaki sakala bak, şundaki asalete bak. Şunun ne? İkiniz bir oldunuz, bana mı laf söylüyorsunuz şimdi?
Küçük enişteye lafımı lan.
He? <laughs> Yine
Bırak küçük enişteyi. Biz de yemleri tamamlayalım.
yanında
Evet.
maşallah. Şşt. Kafanı mı ıslattın sen? Sen kafanı mı ıslattın sen? Kemal buraya gel. Ne? Gel. Hadi seninle kavga edelim. Var mısın benimle kavgaya? He? Benimle kavgaya var mısın? Yine Osmanlı Sultan tavuklarımız.
İrkek lan ürkek. Ha?
Kemal. <laughs> Tamam tamam tamam. Özür dilerim. Tamam özür dilerim. Özür dilerim. Kızmayın lütfen.
Batuhan ben yemleri dolanıyorum.
Tamam. Bakalım nasıl olanıyor abi, bir görelim ya.
Ay eksiklerimi tamamlıyor.
Oo.
Aldığımız yumurtaları buraya koyduk.
Arabamız da güzelmiş ha.
Aynen buradan yemimizi alıyoruz.
<laughs> Alışveriş arabası marifetiyle yine buradaki amacımız neydi Mustafa abi?
Evet.
İnsan gücünü en az seviyeye indirmek.
En aza indirmek.
En aşağı seviyeye indirmek.
Şimdi ne yapıyor? Topladığımız yumurtaları buraya kafesin şeyine koyuyoruz, yemliklerin içerisine. Gördüğün gibi. Bak şuna bir sarılacağım.
Yine burada da <laughs> hadi bir tut da bir sarıl bakalım bir.
Aklını bak gel gel buraya. İrkek lan ürkek gel. Gel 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 gel.
Tut. Tut tut. Hoppa. Oo erkek erkek.
Ya ürkek lan vallahi bak hele hele.
Erkek.
Kanadının altında kayboluyor maşallah değil mi?
<laughs> Tosunum.
Ha?
Anam.
Hı.
Anam benim benim.
Şöyle ışığı da verelim. Oh güneş ışığıyla.
Maşallah maşallah.
Maşallahımız var değil mi?
Kaldır havaya. Hadi bakalım.
Heh. Fazla da maşallah kullanmıyor şey gibi. Ahtan oktarın melekleri gibi biliyor musun?
<laughs>
Ha, hadi bakayım hadi. Onda diyor ya maşallah maşallah. Biz de onunla geçtik yani.
Doğru.
Şu yemlerimizi tamamlayalım.
Yine Silver Wyandott'larımız var burada ve Black Motlet Ligorinlerimiz. Şöyle bunları size birazcık yakından gösterelim.
Heh. Aynen göster, ben yemleri tamamlıyorum.
Tamam abi. Kız. Benimle mi kavga edeceksin? Benimle mi kavga edeceksin? Hı? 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 <laughs>
Yine de pek maşallah kullanmıyor biliyor musun?
Tamam maşallah.
Ahtan oktarın şeyi gibi, kedicikleri gibi.
Tamam tamam. <laughs>
He? Yasak yeri sonra. Ha? Gelin bakayım, gelin kediciklerimiz gelin.
Yine yanında da
Ha? Hop, ha?
Isabelli gorinlerimiz var.
Oy, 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 oy.
Bunları da şöyle detaylı bir şekilde yem yerken sizlere çekelim.
Evet, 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 evet. Kür renginde keklik maşallah.
Kok kok ne?
Gelin, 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 gel, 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 gel.
<laughs> Tuttum. <laughs> Kızım. Yine Isabelli gorinlerimiz.
Gel, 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 gel.
Ne oldu, ne oldu?
Horozumuz da kızgın ha.
Al bakayım.
Horoz. Tamam tamam, niye kızıyorsun ya? Video çekmek yasak mıydı? Pardon, kusura bakma. Tamam tamam.
Evet, horoz dayılanıyor, dayılanıyor değil mi?
Evet.
Gel buraya gel.
<laughs>
Gel. Ne? Ne? Aha burada gibi lan. Aha burada, burada, burada. Gel, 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 gel. Hadi bakayım hadi.
Yine burada da 3 tane neyimiz var abi?
Evet, orada da güzel güzel.
Cüce koşun horozlarımız var.
Aynen. Alalım istersen şöyle bir bak.
Gel bakalım buraya.
Heh. Sinirlendirme ha. Bak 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 nasıl homörüyor vallahi ha. Bak.
Arkadaşlar yine porselen cüce koşun 2 adet ve 1 adet de black motlet cüce koşunumuzu de sahiplendireceğiz fazlalıktan dolayı.
Sus lan.
Onu da isteyen arkadaşlarımız olursa benimle iletişime geçebilirler. Öyle mi oğlum? Gel bakayım.
Ay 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 ay. Hayır hayır.
Gel bir seveyim, gel gel. Tamam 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 tamam.
Yok vallahi yok yok yok.
Yok, çok kızıyorlar.
Huzursuz ettin lan.
Çok kızgınlar.
Yürü.
O zaman ne yapalım abi? Lohman ve Ataksarımızın oraya da gidelim. Bir de oraya bakalım.
Aynen öyle.
Durumlar ne? Ne değil? Kok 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 kok.
Sus.
Ne?
Yumurtalarımızı koyduk oraya.
Yumurtaları aldık.
Aldın mı? Tamam.
Yine GSG Wyandott'larımız var.
Evet. Bakkalımız.
Burada da gümüş sibritlerimiz var. Evet, hadi bakalım geçelim. Mustafa bugün ne kadar yumurta aldın?
Bugün bunları aldık. Bunlar
Hey maşallah, bak ben bunları görmemiştim.
evet, bunları döllü yumurta olaraktan kuluçka makinalarına
Yine o zaman arkadaşlarımıza ne diyelim? Ataks ve lohmanlarımızın da kuluçkalık yumurtaları mevcuttur.
aynen öyle mevcuttur.
İsteyen arkadaşlar da yine bize ulaşabilirler. Türkiye'nin her yerine.
Her yerine paketlerimiz
Türkiye'ye geçtik. Mustafa abi yurt dışına.
her yere göndeririz.
Her yere gönderimimiz mevcut. Yine neyle gönderiyoruz abi? Strepor köpük kutuyla, soğuktan ve sıcaktan etkilenmeyecek şekilde.
Aynen abicim.
Yine hasarı en aza indirerek biz de bunları ne yapıyoruz?
Tabii ki.
Gönderiyoruz sevgili takipçilerimize.
Aynen abicim.
Kızlar!
Bak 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 bizim erkekler de arada bak kaynıyor gene bak.
<laughs> Oo bak bizim horozlar deli.
Gel buraya bak karaoğlan.
Deli horoz.
He, o bizim gel.
Sen ünlü oldun, ünlü oldun.
Evet.
<laughs>
Bırakın lan beni diyordun. Gel buraya gel gel gel.
Abi onu tut. Hop.
Ey yavrum.
<laughs> Deli horozumuz. Seni fenomen yaptık. Seni fenomen yaptık. Fenomen.
Evet evet bu bizim deli deli değil mi lan?
<laughs>
He, ne diyor? He? Ne diyor? Ne? Hadi yat tamam tamam tamam.
Evet, yine bir kamu spotu. <laughs> Mustafa Bey.
Akıllım benim ha. Şımarmayacaksın değil mi? Şımarmayacağım. Bak hareme getirdik koyduk seni.
Evet.
Şımarmak yok.
Horoz terbiyecisi Mustafa Elitok.
He. Tamam hadi gel.
<laughs> Hoba maşallah sana.
Hadi bakayım iniyor. Hoppa.
Kızlar biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bol bol yumurtlayın.
Yemliklerimiz dolu.
Yemlikleriniz dolu. Suyunuz da var. Artık bizden başka ne istiyorsunuz siz? Aha bir tane daha. Altın.
Neredeyse mavi yumurta yumurtlayacaklar abi.
Altın bulduk. Altın bulduk arkadaşlar. <laughs>
Aynen. Hadi bakayım hadi bakayım hadi.
Hadi görüşürüz kızlar. Kendinize iyi bakın. Öpüyoruz sizi. Bay bay.
Arkadaşlar yepyeni videolarla karşınızda olacağız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Yine ne göstereyim bak, yumurtaları da göstereyim. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Aynen efendim.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Dostça kalın.